Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Bugün Corsa D aracımıza park sensörü takacağız. Park sensörü montaj videoları YouTube'da baya fazla var. Ben farklı olarak olabildiğince detay, olabildiğince püf noktaları anlatmak istiyorum. Videomuza başlayalım. Öncelikle tamponda ölçülerimizi alıyoruz. Bu takacağımız park sensörlerinde, yani piyasada bulunan bu sensörlerin %99.9'u, ben daha istisna olan görmedim. Bunların tamamı arkadaşlar yerden <clears throat> minimum 50 santim yükseklik ister. Yani 50 santimin altına 48'lere 47'lere takabilirsiniz ama bu sefer araç yüklü olduğu zaman yeri görebiliyor. Onun için ideal yüksekliğimiz 50 diye alıyoruz. Aracımızın da yüksekliği bunu koruyor. Onun için biz 50 santim ve üzeri bir ölçüde takacağız. Corsa D'lerde sensörleri bunun üzerine takan var. Bunun üzerine çok önermiyorum. Çünkü burası düz bir yapıya sahip değil. Ayrıca yukarı doğru bakıyor. Yukarı doğru baktığı için buradaki nesneleri çok algılayamayabilir. Onun için biz en dıştaki sensörü buraya, diğerlerini buralara şekilde takacağız. Öncelikle en dış sensörümüzü çamurluktan bir ölçü alacağız ve ölçüye göre yerini belirleyeceğiz. En sağ sensörümüzü şuradan tamponun bittiği uç noktadan metremizi koyup buradan 40 santim, yukarıdan da 4 santim olarak tam şuradan burayı deleceğiz arkadaşlar. Aynı şekilde sol tarafta öyle. Bunları da burayı orta hiza alarak bandın, bu arada bandımızın genişliği tam 2 santim. Bandın sağ köşesinden şu nokta 26 santim, yukarıdan aşağıda 22 milim olarak belirledik. Yani bizim deleceğimiz yerler bunun şu köşesi, bunun bu köşesi, bunun şu köşesi, bunun da bu köşesi. Yani şu L işaretinin dip taraflarından deleceğiz. Setimizin içinden çıkan şöyle bir punch var arkadaşlar. Bu sensörün genişliğinde. Bizim sensörlerimiz 22 milim genişliğinde. Bu punch'ı alıp şu şekilde şarjlı vidalamamıza yerleştirip delme işlemine başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar delme işlemine başlamadan önce şunu söylemem lazım. Çok şiddetli bir şekilde bastırmıyoruz. Yavaş yavaş şu ucu tam belirlediğimiz noktaya şöyle oturtuyoruz. Sonra yavaş yavaş delme işlemine başlıyoruz.
Böyle yavaş yavaş. Evet, böylece ilk deliğimizi deldik arkadaşlar. Şimdi sol tarafa geçtik. Aynı şekilde punch'ın ucunu belirlediğimiz noktaya oturtuyoruz. Sonra evet, deliğimizi deldik. Evet. Şeyimizi koyduk. Bantlarımızı alıyoruz. Evet. Kameraman arkadaşım şöyle geriden geniş açı alırsa. Evet, şu andaki durumumuz bu şekilde. Şurada delikler size ölçülü gelmeyebilir. Maalesef plakamızı ölçtük. Plakamız sol tarafa daha yakın. En son işlemden sonra plakamızı 1,5 santim sağ tarafa çekeceğiz. Aldığımız park sensörleri şu şekilde soketli. Yani bu göz bozulduğu zaman böyle çıkartıp yenisini alıp bu şekilde takabiliyorsunuz. Park sensörü alırken bu tiplerden alırsanız yararınızda olur. Şimdi deldiğimiz deliklerden bu şekilde kabloyu açıp öncelikle böyle aşağı sarkıtıyoruz. Bu şekilde kabloları önce böyle alttan alıyoruz arkadaşlar. Kameraman arkadaşım gösterebilirse şurayı temizleyeyim. Umarım odaklayabilir. Evet. Şöyle. Şurada bir up yazıyor. Up yani yukarı demek. Arasında da bir ok işareti var. Şimdi diğer sensörlerden göstereceğim. Bunda biraz buna boya gelmiş. Gördüğünüz gibi burada Bir up işareti var ve ortasında ok var. Yani orası yukarı olacak. Bu şekilde yukarı bakacak. Dikkat ederseniz şurasında bir kavis var. Şu kavis yukarıda olacak. Bu hususu dikkate alarak, yani bu kavisli yüzey yukarıda olacak şekilde sensörümüzü bu şekilde yerine oturtturuyoruz. Biraz zor girecektir. Maket bıçağıyla şu kenarlarındaki silikonları hafiften ezerek içine sokacağız. Bu şekilde silikonlarını şöyle içine bu şekilde ittirerek yavaş yavaş yedire yedire evet, bu şekilde ilk sensörümüzü kavis yukarı bakacak şekilde taktık. Şimdi arkadaşlar bir diğerine geçtik. Bu şekilde kabloyu böyle aşağıdan alıyoruz. Çekiyoruz. Aynı şekilde bakın ok yukarı bakacak şekilde, dışarıdan da şu kavisi yüzey yukarı bakacak şekilde takıyoruz. Bunun bu şekilde doğru takarsak sensörümüz daha stabil çalışır. Evet. Bu da yerine oturdu. Aynı şekilde diğerlerine yaptığımız gibi şuraların sıkı olduğuna dikkat ediyoruz. Bazen gevşek olabiliyor. Buradan kablomuzu veriyoruz. Aşağıdan alıyoruz. Sonra aynı şekilde up yukarı, dıştaki kavis yukarı gelecek şekilde yerine oturtup bu silikonları maket bıçağıyla ince tornavida da olabilir. Yani ben şu ana kadar çok park sensörü taktım. Bunları böyle elinize zorladığınız zaman arkadaşlar maalesef çok zor giriyor. Bu şekilde yaparak çok daha rahat oluyor. Fazla zorlamadan. Evet.
Sonuncu sensörümüzü de sol taraf takıyoruz. Evet. Bunu da takmış bulunmaktayız. Arkadaşlar bu parça tam olarak burada bu şekilde durmakta. Bunu tornavida yardımıyla şuralardan şuralardan böyle kanırtarak, korkmayın. Bunun bu şekilde arkadaşlar alıyoruz. Aldıktan sonra bu şeylere dikkat edin. Bunlar kaybolmasın. Şuradaki parçamızı çıkardıktan sonra buradan aracın sol tarafından plaka lambalarına giden bir hat var arkadaşlar. Bu delikten park sensörlerimizin kablolarını buradan çıkaracağız. Bu dediğim yerden kablolarımızı bu şekilde tek tek içeri alacağız. Ben şöyle size göstereyim tam olarak nereden aldığımı. Şuradan. Evet. Oradan 4 adet sensör kablomuzu bu şekilde içeri alıyoruz. Arkadaşlar burayı, şu kapağı açtığımız zaman farın arkasında şöyle beyaz şeyler var iki tane. Bunları sökünce farımız bu şekilde dışarı çıkıyor. Burada far soketimiz var. Şimdi burada geri vites lambasını bulacağız. Bu işi tek kişi yaptığınızı düşünerek şöyle kontağı yarım açıyoruz ve arabamızı geri takıyoruz. Geri taktıktan sonra diğer fara bakıp geri vitese girdiğinden emin olduktan sonra buradan bir ampulle olabilir. Ama bizde avometre var. Ampulle elektriğin nerede olduğunu bulacaksınız. Gerçi bu videoyu izleyen arkadaşlar ben zaten söylemiş olacağım. Burada soketimizde biz elektriğimizi bulduk. Ortadaki, yaklaş kameraman arkadaşım. Ortadaki siyah kablo şase, yani eksi, en dıştaki <clears throat> böyle morumsu yeşilimsi kablo da geri vites lambası. Artımız da orası. Zaten avometreye baktığımız zaman şu anda voltajımız geldi. Çektim. Gitti. Tekrar bakıyorum. Evet, tekrar geldi. Arkadaşlar madem farımızı çıkardık, buradaki tortulaşmış kirleri de Temizliyoruz. Kameraman arkadaşım bu sefer temizlik görevini üstlendi. Ben kameraya geçtim. Bu şekilde temizliğimizi yapıyoruz. Çünkü buralar hiç temizlenmiyor farın arkasında kaldığı için. Şuralar özel. Açı değiştir. Açı değiştirirsen anlarsın nerede kir olup olmadığını. Arkadaşlar bu şekilde lehim yapabiliyorsanız lehim yapın. Çünkü iş temiz olur. Oksitlenme yapıp ileride temassızlık sıkıntısı yaşamazsınız. Arkadaşlar bu şekilde önce kablomuzu sarıyoruz. Sonra lehimimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi şasemizi lehimliyoruz. Evet. Bu şekilde lehimlerimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi bunları elektrik bandıyla sarıp en son bez bantla saracağız. Arkadaşlar normalde makaronla yapmak isteğimdi. Yalnız kabloyu tamamen ayırmadığımız için makaron doğal olarak kullanamadık. Çünkü direkt plastiğini soyup o şekilde lehim yaptık. Ama elektrik bandıyla da bu şekilde güzelce sarıp en son üstüne pamuklu, tüylü bez bant uygulaması yapacağım arkadaşlar. Şimdi artımızı da bu şekilde bantlıyoruz. Söylediğim gibi en son bez bantla. Evet arkadaşlar, bu şekilde tesisatımızı lambamızdan almış olduk. Şimdi bunu bez bantla saracağız. Böyle bir kontrolünü yapıyoruz. Sıkıntı yok. Şimdi bu şekilde bez bantla hem daha estetik gözüküyor, hem de buradaki kablolarımızı da güzelce korumuş oluruz. Bu şekilde tatlı tatlı. Ben elektrik tesisatını bez bantla sarmayı çok seviyorum. Çünkü gerçekten çok estetik ve çok orijinal duruyor. Bir de elektrik bandı zamanla sıcaktan açılabiliyor ama bez bant tam tersi, sıcağı gördükçe iyice <clears throat> kuruyup sağlamlaşıyor. Şimdi buradan bunu keseceğim.
Evet. Kestikten şöyle sonra şöyle. Yani ben şunları da keserdim. Yalnız araç benim aracım olmadığı için fabrikada takılan tesisat şeyleri bu şekilde duruyor. Arkadaşlar zaten burada bizimki sesli olduğu için, sağ sol yönlü ekran olmadığı için burada bunları nereye taktığınızın önemi yok. 4 adet. Bunları takıyoruz. <clears throat> Sonra bir testini yapacağız. Şu güç ve hoparlör, diğerleri sensör gözler. Arkadaşlar farı söktüğümüz şekilde geri topluyoruz. Kablolarımızı bu içeri aldığımız yerden bu şekilde yukarı çıkardık. Beynimizi bu şekilde buraya yerleştik. Burada bir kapak var. Hoparlörümüz burada. Ondan sonra kablo tesisatını bu şekilde aldık. Şimdi toplamaya geçiyoruz.